Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni videoyla merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videolar sizler için faydalı oluyorsa lütfen kanalıma abone olun ve arkadaşlarınıza önerin. Bugünkü videomuzda sizlere köyaltı yerleşmelerinden bahsedeceğiz. Köyaltı yerleşmeleri temelde ikiye ayrılıyor. Kalıcı köyaltı yerleşmeleri ve geçici köyaltı yerleşmeleri olmak üzere. Arkadaşlar, kalıcı köyaltı yerleşmeleri deyince aklımıza mahalle, divan, mezra ve çiftlik gelecek. Şu anda da bulunduğumuz yer mezra arkadaşlar. Mezralar üç, beş on tane evin bir araya gelmesiyle oluşan yerleşim yerlerine mezra adı verilmektedir. Mezralardaki temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Şu anda mezramızın önünde gördüğünüz gibi neler var arkadaşlar? Hem bahçelerini yapmışlar hem de hayvanlarını görebiliyorsunuz. Ülkemizde en yaygın olarak mezra Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. Kalıcı köyaltı yerleşmelerinden bir tanesi de divandır. Peki bizim ülkemizde divanlar nasıl oluşuyor? Arkamda bir tane mahalleyi görüyorsunuz. Birkaç tane mahallenin birleşmesiyle ortaya çıkan yerleşmelere biz divan adını vermekteyiz. Bizim ülkemizde en yaygın olarak divan yerleşmesi Batı Karadeniz bölgesinde, Bolu'da, Orta Karadeniz'de, Samsun'da yaygın olarak görülen yerleşmelerden bir tanesidir. Şu anda Beyağaç'ın Uzunoluk mahallesine geldik. Burada buradaki geliş amacımız arkadaşlar, köyaltı yerleşmelerinden olan mahalleyi sizlere anlatmak. Mahalle beş ile otuz tane ev, tabi bazen otuz olur, bazen otuz beş tane evin bir araya gelmesiyle oluşmuş olan yerleşim alanlarıdır. Mahalleler en büyük köyaltı yerleşmeleridir arkadaşlar ve burada insanlar genelde geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlamaktadır. Bizim ülkemizde en fazla mahallenin bulunduğu yer Ege ve Karadeniz bölgesidir. Kalıcı köyaltı yerleşmelerinden bir tanesi de çiftliktir. Şu anda arkamda bir tane çiftliği görmektesiniz. Peki bu çiftlik nasıl oluşuyor?
Ovalık arazilerde adam arazisinin etrafını çitlerle çeviriyor. Oraya bir tane ev yapıyor. Bu şekilde kurulmuş olan yerleşkelere ben çiftlik adını veriyorum. Bizim ülkemizde en yaygın olarak çiftlik yerleşkeleri Marmara bölgesinde, Trakya'da, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Adana'da ve İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak görülmektedir.